Motivasyon, bir insanın içsel gücünü harekete geçirmek için gereklidir. Yapmanız gereken şey, içsel motivasyonunuzu keşfetmek ve ona odaklanmaktır. Başarıya giden yolda karşınıza çıkan engeller sizi durdurmamalı. Onlardan ders alarak ve motivasyonunuzu koruyarak hedeflerinize doğru ilerlemelisiniz. Kendinize güvenmek motivasyonunuzu artırır. Pozitif düşüncelerle kendinizi destekleyin ve başarabileceğinizi hatırlayın. Motivasyon, sürekli bir çalışma gerektirir. Hedeflerinizi hatırlamak ve neden bu hedeflere sahip olduğunuzu düşünmek önemlidir. İç motivasyonu canlı tutmak için ilgi duyduğunuz şeylerle ilgilenin. Hobilerinizi ve tutkularınızı keşfederek motivasyonunuzu artırabilirsiniz. Başkalarından ilham almak motivasyonu artırır. Başarılı insanlardan öyküler okuyun veya izleyin ve onlardan dersler çıkarın. Olumlu bir dil kullanmak motive edici bir etki sağlar. Olumsuzlukları olumluya dönüştürmek ve pozitif bir bakış açısıyla düşünmek, motivasyonu korumaya yardımcı olur. Kendinize küçük hedefler belirleyin ve onları başardıkça motive olun. Küçük başarılar, büyük hedeflere ulaşmanıza yardımcı olur. Kendinizi değerli ve önemli hissetmek, motivasyonunuzu artırır. İyi yaptığınız şeyleri tanıyın ve kendinizi takdir edin. Motivasyonunuzun korunması için sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıklarına önem verin. Egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve yeterli uyku almak fiziksel ve zihinsel sağlığınızı destekler.